Arkadaşlar herkese merhaba tekrardan. YouTube'da çok soru soran olmuş arabanın ne kadar yaktığıyla alakalı. Bu araç biliyorsunuz manuel 1.5 EcoTsi. Ben aracı aldığımda aracın deposunu fullledim. Tam 300 liraya fullendi. Son 45 kilometre menzilim var. Birazdan yakıt alacağım. Yakıt almadan önce sizinle paylaşayım dedim. Bu da yakıt aldıktan sonraki aracın gittiği yol. Ortalama 30 kilometre hızla işte tamamen şehir içi trafikte kullandım. İki defa bir kez Sultan Gazi'ye gittim. Bir kez de Basın Ekspres yoluna gittim. Ağaoğlu'na. Onun dışında sürekli bir şekilde Beylikdüzü'nden Avcılar'a dur kalk trafikte kullandım aracı. 624 kilometre yaptım. Muhtemelen bir 30 kilometre daha yapar. İçinde 45 yazıyor ama bir 30 daha yapar. Yani 650 kilometre şehir içi trafikte arabanın yakıt tüketimi. Şu başlangıçtan itibaren. Uzun süreli dediğini arabayı teslim aldıktan sonra hiç sıfırlamadım. Yakıt aldıktan sonra durum bu. Benzinli bir araç olmasına rağmen ideal seviyede. Ancak %70 devirli kullandım. %30 devirsiz kullandım. Sport moddaydı. İlk videoyu çektiğim zaman da görmüşsünüzdür. 200 kilometrede araba yanılmıyorsam 200 kilometreye kadar spor modda kullandım. Geri kalan 400 kilometreyi ekonomi modunda kullandım. O gün zaten sizle beraber videoda ekonomi modunu almışım. Ve ekonomi modda kalmış. Son 400 kilometreyi ekonomi modunda geçmişim. Sporda alsaydım hani çok bir şey değişir miydi bilmiyorum ama muhtemelen yani bir 30 kilometre daha fazla yapardı. 650 kilometre kadar giderdi. Şu anda durum bu yakıt tüketiminde. Arabamda 638 kilometre zaten. Bayiden çıkardığımda almıştım yakıtı. Şurada yakıt son bir diş gösteriyor ama şu bölümde ne kadar menzilin kaldığı bölümde yani tam olarak yakıtın ne kadar kaldığını mı görüyorsunuz artık bilmiyorum ama şu herhalde menzil hesabı yapıyor bu. Şu ufak bir çizgi var burada. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. 624 kilometrenin şuradan açayım size o ekranı. Yakıt aldıktan sonra diye. 624 kilometrenin son 250 kilometresi klima açık geçti. Klimayı hiç kapatmadım. Sürekli bir şekilde açıktı çünkü İstanbul'da hava sıcaklığı biliyorsunuz son günlerde 28-30 dereceye yükseldi. Şu anda da buradan göstereyim. 28,5 derece ve klimam çalışıyor.
Klima biliyorsunuz yani 1, 2, 3, 4. seviyeye kadar aynı yakıtı yakıyor iklimlendirmede. O yüzden kaçıncı seviyede açtığınız pek bir önemli değil. 4. seviyeye kadar aynı yakıtı yakıyor hemen hemen. Özellikle dur kalk trafikte biliyorsunuz klima çok çok fazla yakıt tüketimi sağlıyor. Uzun yolda biraz daha düşük ama dur kalk trafikte maalesef çok yüksek. Başka sorular olursa alırım. Yardımcı olmaya çalışırım yeni alacaklar için. Aracın fiyatı hakkında tekrardan söyleyeyim, çok soru geliyor. Arabanın manueli şu anda 178.200, otomatiği de 198.200 TL. İndirim yapmıyorlar. Herhangi bir bayi indirim yok. Daimi müşteri indirim de yok. Aracın sıfırı şu anda koronadan dolayı Seat'ın birçok fabrikası kapalı olduğu için üretilmiyor. Bu yüzden de Türkiye'ye çok sınırlı sayıda araba geliyor. Ben arabamı Doğuş Oto Esenyurt'tan aldım. Oranın yanılmıyorsam satış müdürü Okşan Hanım var. Bir de Cansu Hanım vardı. Onlar yardımcı oldular bana. Son Okşan Hanım'la konuştuğumda ellerinde bir tane manuel araba vardı. DSG de vardı. Ama birer taneydi. Almak isteyenler orayı arayabilir. Çünkü YouTube'a çok yorum gelmiş. Ben bulamıyorum aracı diye. Yani İstanbul'dan alın, fark etmez. Çekiciyle elinize götürürsünüz. Veya sürerek götürürsünüz. Binecekseniz eğer. Durumlar böyle. Onun dışında full link'e ben 1240 lira para verdim. 0-2 yaş araba 1240 lira. 2 yaşından fazla arabalara 1340 lira alıyorlar. Yaşına göre değişiyor full link uygulaması. Sıfır arabalarda biraz daha indirimli. Garanti uzatmaya da 3400 lira verdim yanılmıyorsam. Ya 3400 ya 3500. Bu ikisini de full link'i de yanılmıyorsam şuradaki full link servisin bana dediğine göre kapanabiliyor. Yani kapandıktan sonra siz o kutuyu alırsınız, saklarsınız, satarsınız internetten. Yani 1000 liraya, 900 liraya. Orijinal sonuçta kod. Garanti uzatmayı dediğim gibi yapabilirsiniz. Arabayı satarken ister devredersiniz. Alacak kişiye dersiniz hani ben zamanında almıştım 3.5'a. Sen şimdi gitsen bayiye 5 milyar 6 milyar para ödeyeceksin. İstiyorsan al 3,5 milyar öde. Veya işte o zaman kur ne olur bilmiyorum. Belki 4 milyar öder. Ya da ben gideceğim paramı iade alacağım dersiniz. Ama millete hediye etmeyin yani 3-4 milyar para verdiğiniz garanti uzatmayı. Ben genelde araçlarımda garanti uzatma alıp arabamı satın alan kişiyi satıyorum. Veya gidip paramı iade alıyorum. Kimseye hediye etmiyorum yani sonuçta 3-4 bin lira para. Yani siz arabayı alacak olsanız kimse size 3-4 bin lira hediye etmez, indirim yapmaz. Siz de verirken vermeyin bence. Bana kalırsa. Vermeniz için bu arada garanti uzatmayı alabilmeniz için o konuda da birkaç kişi yorum yapmış. Arabayı satan kişi, garanti uzatmayı alan kişi ile beraber yeni aracın sahibi noterden yeni ruhsat çıktıktan sonra hep beraber, ikiniz beraber garanti uzatmayı yaptığınız bayiye gitmeniz lazım. El ele tutuşup.
Yoksa maalesef birinizden biri gittiği zaman olmuyor. İkinizin birlikte gitmesi lazım. Gidiyorsunuz, biri imza atıyor, dilekçe veriyor. Siz de bir imza atıp garanti uzatmayı üstünüze alıyorsunuz. Ve ondan sonra siz kullanmaya başlıyorsunuz. Ancak satarken mesela adam dedi ki size ya tamam ben halledeceğim falan dedi. Bastı gitti. Sonra gitti. Garanti uzatmayı iptal etti. Kendi hesabına parasını aldı. Yani gidiş o gidiş. Bir daha tekrardan para ödemeniz lazım. Muhakkak araba satın aldığınız zaman garanti uzatmayı eğer size devredecekse vatandaş bunu size taahhüt ettiyse elinden tutup bayiye götürün. Aksi takdirde üzülürsünüz. Sonra garantiniz biter. Vay efendim bunun uzatması vardı ne oldu dersiniz. Herkese teşekkürler izlediğiniz için. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Yani videolardan bakıyorum. İzleyenlerin <laughs> %5'i abone oluyor. Devamının gelmesini istiyorsanız özellikle mesela soru soranların çoğu abone değil. Abone olun, devamı gelsin arkadaşlar. Yani botlaauto.sahibi.com'dan araçlara da bakabilirsiniz. İstediğiniz her arabanın videosunu çekebilirim. Belli değerlerin üstündeki arabaları belli bir abone sayısına ulaşınca çekeceğim. Şu anda iyi gidiyoruz. Yani YouTube üzerinden yine bir iki araba sattım. Sağ olsun arkadaşlar yorumlardan soru soru bana ulaştılar. Sahibi.com üzerinden. Yeni arabalarına bindiler şu anda. Muhtemelen bu videonun altına da yorumlara yazarlar herhalde görürlerse. Kendilerinden rica ediyorum. Şu an aldığım etkileşimler güzel. Yani siz de abone olursanız elimizdeki arabalar zaten çok temiz. İleride alışverişiniz olur vesaire bir şey olur. Yardımcı olmaya çalışırım. Sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın.